Hepinize sevgiler videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlarsanız en son iki gün önce bir hassasiyet videosu paylaşmıştım. Bayağı beğendiniz abi. Çoğu kişi de tutmuş bu hassasiyet. Ee, ben de sizlere arkadaşlar böyle yeni çıkan bir hassasiyetten bahsetmek istedim. Stabil, hoş geldin kardeşim. Ee, arkadaşlar şimdi hassasiyet konusuna gelirsek buradan genel her zaman yüz olacak, tamam mı? Bakın benim hassasiyetim bu. Sizlere vermiştim zaten bunu. Ama çoğu kişide tutmamış bu hassasiyet. Bu yüzden kırmızı noktayı abi buradan seksen yapıyorsunuz, tamam mı? seksen. Çoğu kişide bu hassasiyet tutmayanlar da var. Tutmayanlar için buradan kırmızı noktayı seksen yaptık. Böyle canlı olarak göstereyim ben size. Ateş tuşu elli beş. elli beş abi ideal. Ondan sonra D P I konusuna gelirsek de D P I böyle yedi yüz sekiz yüz arası olması normal yani. Çünkü daha fazla olursa daha çok sekme yapıyor. Düşük olursa da yukarı kalkmıyor ateş tuşu. Bu yüzden yedi yüz sekiz yüz arası normaldir. Ben sizlere böyle videonun sonuna değil de canlı olarak göstermek için yaptım. Şimdi dilerseniz arkadaşlar kısa bir kill montajımız var. Onu izledikten sonra gidin deneyin abi hassasiyeti. Tutmazsa yorumlarda belirtin. Instagram'ımı bırakacağım. Oradan şey yapın, ulaşın yani. Yazın bana, ben cihazınıza uygun bir hassasiyet bulurum. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdin. Beni görmeden edemezsin. Varsın olmasın bana göre. Senden yeter olmaz ya.
First blood.
Leylim yar, leylim yar, leylim yar. Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdin.
Double kill.
Beni görmeden edemezsin. Varsın olmasın bana göre. Sen.
First blood.